Elimde koskoca bir paket var. Ve benim de çok severek izlediğim bir seri. Bitenler çekmek istiyorum. Çünkü bayağı doldurdum. Bir daha alır mıyım, almaz mıyım? Hızlı bir şekilde hemen hepsini geçelim. Bir dakika. Şunu şöyle bir yanıma alayım. Evet, bu iki üründen başlamak istiyorum. Bu duş için maskeydi, saç maskesiydi. Bunu da zaten biliyorsunuz, saç kremi duş sonrası için. Kesinlikle alırım. Zaten bunun yedeği var. Ama bu hemen bitti ya. İki duşta bitirdim yani, öyle söyleyebilirim. Yani paraya değer mi, değmez mi bilemiyorum. Ama bundan alırım. Elimde bir yüz temizleme suyu var. Bu da bayağıdır durduğu için artık çöp. Güneş kremi var bir tane elimde. Bu da artık bir yerden su geliyor. Bu da artık yıllandı. Bu markayı bilmiyorum. O yüzden nereden geldiğini de bilmiyorum aslında. Bayağıdır bizde. O yüzden çöp. Bu L'Oreal Paris'in glikolik asitli toniği var elimde. Ben bunu severek kullandım. O yüzden bir tane daha alırım. Nivea'nın yüz temizleme köpüğü var. Bunu da severek kullanmıştım ama böyle çok su geçirmeyen makyajları çıkartmıyor. Onu diyebilirim. Bir saç parfümü var elimde. Kesinlikle kalıcılık sıfır. Ama çok güzel kokuyor. Bayılıyorum. Ama kalıcılık sıfır. Gargara. Yani sürekli bittikçe aldığım bir ürün. Yine Nivea'nın göz makyajı temizleyicisi var. Suya dayanıklı. Gerçekten de rimelleri falan gayet güzel şekilde çıkartıyor. Bir tık gözümü yakmadı değil ama güzeldi. Revolution'ın bir asiti, ney bu? Serumu var. Yani ben bunu bayağı kullandım. Hatta ben bundan iki tane kullandım. Bence gayet başarılı bir serum. Gözeneklerimi falan küçültmüştü. Ama şimdi yeni bir serumum var. O yüzden bunu gönderiyorum. Saç toniği var. Bunlar biliyorsunuz bir ara çok şey olmuştu, popüler. Üçlü satılıyordu şampuanı falan. Başarılı, kullanılabilir. Elidor'un bu bukle belirginleştiricisi var. Benim kardeşimin saçları kıvırcık ama ben de bunun pembesini kullanıyorum. Bence gayet güzel.